Merhaba hanımlar, günün hayrı üzerinize olsun. Mutlu ve keyifli bir gün diliyorum hepinize. Özelden yoğun gelen sorulardan bir tanesi, narsist bir eşe sahibim ve bu eşten nasıl kurtulabilirim? Bugün narsist bir eşten nasıl kurtulabilirsiniz ya da ona karşı gardınızı nasıl oluşturabilirsiniz? Ne kadar az etkilenerek hayatınıza devam edebilirsiniz? Ondan bahsedeceğim. Yalnız bu kaydı dinlemeden önce daha önce 3 dosya paylaştım bununla alakalı. Onları muhakkak dinlemenizi tavsiye ediyorum güzel kardeşlerim. Öncelikle narsizm nedir? Biraz ondan bahsedeyim. Narsistlik yani bir kişilik bozukluğudur. Şöyle ki aşırı değersizlik hisseden bir insanın kendine farklı kimlikler edinerek o kimlik üzerinden değer satın almasıdır. Yani narsist kişilikteki bir insan ben merkezlidir. Hayatın merkezinde o vardır ve onun dışında hiç kimse yoktur. Onun doğruları vardır, onun ilkeleri vardır. O vardır. Sen yoksun. Senin değerlerin yok, senin ne hissettiğin yok, senin söylediklerinin doğru yanlış olma gibi bir kavramı yok. Sen sadece ona tabi olmak, onun dediğini dinlemek ve onun istediği gibi davranmak zorundasın. Yani seni hiçleştiren, arkaya atan bir kişilik durumudur. Dolayısıyla böyle bir insanla evliyseniz veya da yaşam döngünüz böyle bir insanla sürüyorsa bu size katkı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle sosyal hayatınızdan soyutlandığınız zaman bu çok daha ağırlaşır. Çünkü narsist insanların en çok beslendiği alan karşıdaki insanın hayatında sadece ben olayım. Benim dışımda kimse olmasın ve senin de hayatında sadece o olması adına senin dışarıdaki bütün bağlarını koparır. O yüzden ben insanlara en çok tavsiye ettiğim, kesinlikle kendinize özgü bir hayatınız olsun, özeliniz olsun, sizin paylaşımınız olsun, dışarıda bir bağlantınız olsun. Yani merkezinize böyle bir eşe sahipseniz sakın onu koymayın. Kaybeden olursunuz ve günün sonunda kocaman bir sıfıra sahip olursunuz. Bu yüzden bu tür insanların yapacağı en doğru hamle kendi özeli olmalı ve bu özelinde onu besleyecek bir alanı olmalıdır. Yani bir ilim olabilir, başka bir hobi olabilir, bir şeyle beslenin. Yani onsuz da varlığınızı sürdürmeye çalışın. Peki narsist senden ne istiyor? Neden sürekli sana mobbing uygular? Ne yapmaya çalışıyor? Biraz bunun cevabını verelim. Genel itibariyle narsist insanlar sizin hayatınızda varlığını ve etkisini sürdürmek ister. Bunun için de senin dikkatini kendi üzerine çekmeye çalışır. Çünkü onun özellikle senin hayatındaki varoluşu onu besler. Senin dikkatini çektikçe, sana mobbing uyguladıkça ve sen tepki verdikçe o beslenir. Ve hatta özellikle bu tür evliliklerde ayrışma dönemi olduğunda ya da uzaklaşma olduğunda Seni kaybedecek duruma geçtiği zaman, böyle bir korkunun içine girdiğinde narsist hemen ters tepki yapar, geri adım atar ve senin istediğin gibi geçici bir süre senin istediğin gibi davranır. İşte jestler yapar, seni mutlu etmeye çalışır. Aa dersin, aa bu adam değişti, düzeldi dersin ama hiç de öyle değildir. Sadece geçici bir süreç dahilinde maske kullanır. Amacı seni hayatında tutmaya devam etmek. O yüzden burada uyanık olmak gerçekten çok önemlilik arz eder. Eğer ki siz onun istediği gibi davranmazsanız ve sizden gerçekten ümidi keserse, yani evet bu kişi kararları net, çizgisi net olduğunu fark ederse bu sefer gerçek kimliğini göstererek yalanlara başvurabilir, size iftira atabilir, her şeyi yapabilir, çirkefliğe doğru gider ve seni manipüle eder. Amaç burada seni kışkırtarak karşılık vermeni sağlar ve bu şekilde öfkeyle hareket et ki onun söylediğini kanıtlayasın. Yani seni çevreye karşı kendi gözlüğüyle gördüğü gibi göstermeye çalışır. Ya işte bak bu böyle. Dediğim gibi işte bu doğru bir kadın değil. Bak ağzı ne kadar bozuk. Bu hep kavgacı, sıkıntılı bir insan. Bakma ben bunu idare ediyorum gibi söylemlerle sizi daha da manipüle eder. Hatta o kadar ileri gider ki geçmişe dönük ona söylemiş olduğunuz eş kavramı adı altında samimiyetine dayanarak bütün zaaflarınızı zaten biliyordur. Bütün zaaflarınızı fark etmiştir ve bu zaaflarınızı hiç acımadan çok rahat bir şekilde size kullanır ve yaranızı kanatmaya devam eder ve inadına inadına o yarayı eşeler ki siz mümkün olduğunca ona çok tepki verin çünkü o bundan besleniyor. Bunun için de elinden geleni yapar. Yeter ki sen ona tepki göster. Narsist senden beslendiği için varlığını sürdürür. Burada tepkiniz ne olmalıdır? İşte bunu bilirseniz, yani karşınızdaki insanın nasıl beslendiğini, nasıl bir karakterist özelliği olduğunu fark ederseniz o zaman gardınızı almanız çok daha kolay olur. Şimdi psikolojide çok önemli bir terim vardır. Grey rock diye bir kelime kullanılır. Şöyle demek, yani kaya gibi nötr olmak. Gerçekten bir insanın sizden beslenmesinin en önemli ana kaynağı cevap vermenizdir. Yani bir insana cevap veriyorsanız, bir insanı düşünüyorsanız, bir insanla iletişim halindeyseniz siz o insanla ilgileniyorsunuz demektir. Yani o insanın hayatına varsınız demektir. O yüzden gri rock denilen, yani kaya gibi olduğunuz zaman sizden beslenemez. Nötr olduğunuzda o size doğru gelir ama toslar kayaya. Dolayısıyla senden beslenemediğini anlar ve eninde sonunda senden vazgeçer. Bu sefer burada başka kanlar ve canlar arar. Burada amaç onun senden beslenemeyeceğini göstermeniz. Bu yüzden ona karşı kaya gibi olmak zorundasınız.
Aksi halde onun duygularından manipüle olursanız ona karşılık vermeye devam edersiniz ve karşılık verdikçe, reaksiyon gösterdikçe sana olan ilgisini canlı tutmaya devam edersiniz. Yani burada anlaşılması gereken en önemli nokta şudur. Narsist kişilikteki bir insan ateş elementidir. Yani ateş elementiyle hareket eder ve ateş enerjisi kullanır. Yani ben merkezlidir. Ve ateş elementli olan insanlar alt bilinçten hayatı seyreder. Cemal esmasını kullanırlar. Yani bunlar nefsi emmare, levvame dediğimiz zihniyetli insanlardır. Ben varım, benim dışımda kimse yok. Benim doğrularım, benim dediklerim, benim söylediklerim, benim isteklerim. Benim isteğimin dışında hiçbir şey olamaz. Dolayısıyla böyle bir insanla iletişim kurabilmeniz için, yani ateşi söndürebilmeniz için su elementiyle yürümeniz lazım veya da toprak elementiyle. Ateşi söndüren sudur ya da topraktır. Su ve toprak elementi ise cemal esmasına ait bir bakış özelliğidir. Yani şunu algılamanız gerekiyor. Bu insanın rahatsız olduğunu fark etmeniz, normal olmadığını, alt bilinçten hayatı seyrettiğini ve dolayısıyla duygularını kapatmak adına farklı kimliklerle size yürüdüğünü, amacının sizin canınızı bilinçli olarak yakmak istediğini fark ederseniz siz de kendi duygularınızı yönetmeyi öğrenirsiniz. Eğer ki kendi duygularınızı yönetmeyi öğrenemezseniz, ateşe ateşle gitmeye çalışırsanız veya da ateşin sizi yakmasına izin verirseniz hasta olursunuz, iletişim kuramazsınız. Çünkü bu insanlar iletişime kapalı insanlardır. Bu insanlar kendi elinin altındaki insanları dinlemeyen, daha çok dışarıdaki üçüncü kişileri dinleyebilen, o da kendine uygun, bilinçli olan insanları dinleyen insanlardır. Burada en doğru şey sizin duygularınızı yönetme becerisini öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü duygularınızı yönetmeyi öğrenirseniz ona karşı nasıl hamle alacağınızı, nasıl adım atacağınızı daha net bir şekilde öğrenirsiniz. Elbette ki bu çok kolay değildir. Buradaki ilk adım şudur. Şunu bilmeniz çok önemli. Duygularınızı yönetmek adına kendinize ve kendi içsel dünyanıza çalışmanız lazım. Biliyorum, bunun çok kolay olmadığını biliyorum ama lakin şunu bilmeniz lazım. Bulunduğunuz vaziyetten kurtulmanız için size hiçbir Allah'ın kulu yardım etmeyecek. Kimse elinizden tutmayacak. Böyle bir şey beklemeyin. Kimse yardıma gelmeyecek. Bu işi siz yapacaksınız. Yani bu yol senin tek başına yürüyeceğin yol. Başkası senin için nefes alamadığı gibi senin için de o yolu yürüyemez. Öncelikle bunu fark etmen ve bu kararı almanız lazım. İkinci aşama ise konfor alanını terk etmedikçe hayatında hiçbir şey değişemez. Dolayısıyla konfor alanının dışına çıkman demek, bilincini yönetmeyi öğrenmen, duygularını yönetmeyi öğrenmen, yeni şeyler edinmen, yeni bilgiler, yeni kimlikler edinmen gerekir.
Yani biraz rahatınız bozulacak, biraz kendinizi zorlayacaksınız, zorlanacaksınız ama bu iki adımı hallettiğinizde hayatınızın çoğu kolaylaşacak, çoğu adımlar kolaylaşmış olacak. Sonraki aşamaya ise üçüncü aşama dediğimiz şey, artık siz fark ettiğinizde, karşınızdaki insanı fark ettiğinizde, nasıl beslendiğini fark ettiğiniz zaman şunu algılıyorsunuz. Narsistle sıfır iletişim halinde olmalısınız. Belli periyotlar halinde görüşmek zorunda kaldığınızda bile kısa ve öz cümleler kullanıp okey, tamam diyerek geçiştirmeniz gerekiyor. Eğer bir çatı altındaysanız bu tür insanlarla iletişim kurmak çok daha zordur. O yüzden sıfır iletişim, az bilgi ve kendinizi o alanda beslemek ve başka uğraşlarda bulunmanız ve onu duymamayı temel prensip edinmeniz lazım. Ama tam tersi evlisiniz ya da boşandınız, ayrılma aşamasındasınız ya da ayrıldınız. O zaman da belli ölçülerde diyelim ayrısınız, çocuğunuz var, çocuktan dolayı görüşmeniz gerekiyor. Yine belli ölçülerde iletişimi asgariye indirin. Hatta mümkünse muhatap hiç olmayın. Oldukça çocuk bahanesiyle de takip ettikçe sizi manipüle etmeye devam edecek ve siz onu takip ettikçe de, iletişim kurdukça da öfkeniz ve hırsınız artacaktır. Yani aynı oltaya düşmüş olacaksınız. Tekrar tekrar onun döngüsüne düşme ihtimaliniz var ve sizi eskiye götürür. Bu süreçlerde özellikle en iyi yol haritası muhatap olmamak, ikinci kişilerin muhatap olması, hiçbir beklentiye girmemek ve sıfır, nötr olmak. Yani bu tür insanla baş etmenin yolu kaya gibi olmak. Kaya gibi olup kendi bilincinizi geliştirmek, kendi yol haritanızı çizmek en doğru olandır. Peki buradaki süreçte ne yapabiliriz? Yani duygularımızı yönetebilmek noktasında ve irademizi daha sağlamlaştırmak, kaya gibi olabilmek adına ne yapabiliriz diye sorarsanız, ben özellikle bu süreçlerde nefes çalışmalarını çok tavsiye ediyorum. Günlük rutininiz olsun, nefes çalışmaları, bilinçaltı çalışmaları size iyi gelecektir. Özellikle de uyumadan önce bunları yaparsanız beynin en önemli özelliği bıraktığınız yerden devam eder ve bıraktığınız yerde kaldığı için uyumadan önce bunu yaparsanız o sabaha kadar ne yapacak? Çalışacaktır. Yani egzersiz uygulaması yapacaktır ve bu da o alanın kalitesini arttıracaktır. Egzersizin kalitesini arttıracaktır ve daha kısa zamanda daha çok yol kat edeceksiniz. Son olarak zaaflarıyla, yani yaşadığın, aldığın yaralarınla yüzleşmen gerekiyor.
Zaaflarınızı fark ederseniz ve aldığınız yaralarla yüzleşirseniz iyileşmeniz daha hızlı olacaktır. Bu alandaki dosyaları kapatmanız lazım. Yani geçmişe dönük bu alandaki dosyaları kapat ki yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Burada önemli bir şey daha bahsetmek istiyorum. Narsist senden özellikle var olan bir şeyi tetikler. Şimdi bunu anlamak çok önemli. Yani narsist olan kişinin sizi manipüle etmesi, sizi yönlendirmesinin sebebi sizde olanı tetiklemesidir. Yani sizde olanı açığa çıkarmasıdır. Olmayan bir şeyi asla açığa çıkaramaz. Olmayan bir şeyi asla manipüle edemez. Eğer dokunduğunda, senin yarana dokunduğunda, seninle iletişim kurduğunda seni çileden çıkarıyorsa, huzursuz ediyorsa, demoralize ediyorsa, mutsuz ediyorsa bil ki orada senin kanayan bir yaran var demektir. Ve o yara çocukluğunda yaşadığın bir travmadan ötürü sende oluşmuştur. Narsist de onu o alana ne yapıyor? Tespit ediyor ve o alanda seni ne yapıyor? Manipüle ediyor. O yarana basarak sürekli sürekli ne yapıyor? Seni kanatıyor. Dolayısıyla o yaralarınla yüzleşip onları sarmandan başka çaren yok. İşin ilginç tarafı ise yaraların iyileştikten sonra narsise olan bakışın da değişecektir. Niye? Çünkü ona acımaya başlayacaksın ve yaptıklarını önemsizleştireceksin. Önem vermeyeceksin ona. Yani ona artık bir kimlik vermeyeceksin. Aslında narsist olan bir kişinin varlığını sürdürmesi bizim ona bir kimlik atıfta bulunmamız. Yani bizim hayatımızda bir kimlik olarak var olması. Bir kimlik var olduğu için canımızı yakıyor. Ama biz ona bu atıfı yüklemediğimiz takdirde aslında o bizim hayatımızdaki enerjisi sönecek ve varlığını bizimle beraber sürdüremeyecek. Yani şunu bilmeniz çok önemli. Bir şeyler canınızı yakıyorsa, bir şeyler yaranıza dokunuyorsa, bir şeyler canınızı acıtıyorsa bu size ayna tuttuğu içindir. Bu sizinle alakalıdır. Dolayısıyla en doğru çözüm bizim kendi çocukluğumuzu şifalandırmak, travmalarımızla yüzleşmek, yaralarımızın kabuk bağlamasını sağlamak ve ondan sonra da mutsuz olduğumuz alanlarda durmamak ya da mutsuz olduğumuz alanlarda durmak zorundaysak başka mutluluklar üretebilmek ve o mutsuz, bizi mutsuz eden kişilere karşı da kaya gibi olabilme becerisi geliştirmek gerekiyor arkadaşlar. Bütüne katkı olmasına niyet ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.